Merhaba, herkese merhaba. Ekonomi Sohbetlerine hoş geldiniz. Bu hafta sevgili Cumhur Örnek var bizimle birlikte. Deniz Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Cumhurcuğum hoş geldin.
Hoş bulduk Hande.
Uzun zaman olmuştu seninle yayın yapmayalı.
Evet, şöyle bir düşündüm. Seninle biz ilk yayını iki bin on altıda yapmışız.
Oo, o kadar eskiye gitmiş mi?
Gitmiş gitmiş Bloomberg H T'de.
<laughs> Daha dün gibi. <laughs>
Evet. Ee, ondan sonra sayende de mesleği de sevdim. Sonra da içine de girdik biliyorsun. Gel, girdik çıktık.
Evet, evet.
Dolayısıyla çok teşekkür ederim davet ettiğin için.
Ee, her zaman e, sen de, sana da teşekkür ediyorum. Ee, beni kırmayıp geldiğin için. Yoğun bir gündem var zira. Sizler de yoğunsunuz. Bu dönem zor bir dönem yatırım kararları alabilmek adına. Herhalde e, e, danışmanlık verdiğiniz kişi ve kurumlar da epeyce zorlanıyorlardır diye düşünüyorum. Ben de burada bu programda aslında biraz bu zorlukları nasıl aşabiliriz onu sizin gibi uzmanlarla konuşmaya çalışıyorum. Şimdi önce gündemden başlayalım. Geçen haftaya gidelim. Ee, yılın son enflasyon raporu açıklandı. Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu önemli açıklamalarda bulundu ama manşetlere taşınan enflasyon beklentisinin yukarı yönlü revize edilmiş olmasıydı. E, altmış küsürlerde bir rakam, altmış üç müydü? Sen daha iyi bilirsin.
Hı hı. Hı hı.
E, ortaya çıktı ama baktığın zaman üçe beşe bak, <laughs> baktığın zaman hakikaten üçe beşe bakılmayacak bir durum var.
Artık üçe beşe bakma ya. <laughs>
Çünkü son gelen enflasyon verisi seksen beşlere dayanmış durumda. E, tabii her zaman soruyoruz bu beklentileri ne kadar gerçekçiler acaba diye. Sen e, bir profesyonel olarak nasıl değerlendirdin? E, başta bu enflasyon beklentilerini ve geri kalan e, da raporda öne çıkan başlıkları.
Şimdi enflasyon raporu e, eskiden yine referans verecek olursam şöyle bir bir iki seneye gitsem, hatta yakinen takip ettiğim dönemde Ankara'sında, İstanbul'unda, öncesinde yaptığım yayınlar, içinde bulunduğumda sorduğum sorular, arkasındaki yaptığımız yayınlar, hani bir kutup yıldızı gibi bir görevi vardı enflasyon raporunun.
Hı hı. Hı hı. Evet, yol gösteriyordu.
Yol gösteriyordu. Yani oradaki sadece manşet olarak şey değil. Yani işte ondan yirmiye çıkarttım gibi değil. Yani oraya giderken hangi varsayımlarla bulundu, hangi çıktı açıyla, yani ülkenin bundan sonraki büyüme patikası ne olacak?
Hı hı.
O büyüme patikasını yap, yaratırken biz bir enflasyon yaratarak mı bunu yapacağız, yoksa enflasyon yaratmadan o çıktı açığının çok üzerinde durulurdu. E, kut, bir ara kutucuklar çok meşhurdu. O kutucuklarda böyle önümüzdeki döneme.
Evet.
Şimdi bu, bu döneme baktığımız zaman artık enflasyonu biraz şakayla karışık da söyledim, üçe beşe bakmayalım diye, ama gerçekten uygulanan para politikasına baktığımız zaman e, artık öyle bir kutup yıldızı görevi yok.
Hı hı.
Yani eski dönemlere de düşündüğümüzde bir makul reel faiz tartışması vardı. Yani bizim enflasyonumuz bu. Bu enflasyonun üzerine de işte tasarruf edeni ödüllendirmek üzerine de bir üç beş puan bir şey geliyordu.
Hı hı.
Şimdi, şimdi ultra şimdi makul negatif reel faiz ne olacak onu bilmiyoruz.
Doğru.
Yani e, hepimizin kafasında esasen ona bir çözüm, yani ona bir e, ipucu gördük bu son e, P P K toplantısında. Yani baktığında tek haneli faiz vurgusu vardı ama şimdi dokuz da tek hane, sekiz de yedi de altı da beş de.
Evet. Evet.
Dolayısıyla hani yani öyle düşünecek olursak eğer hani e, Enflasyonla ilgili olarak bundan sonra ama ne dendi?
Üçte bir de.
İşte e, benzer bir adım yapıldıktan sonra durulacak gibi bir ima gelince dedik ki herhalde dokuzda duracaklar.
Hmm.
Şimdi işin boyutu bu. Ee, tabii ki e, bu yılın en zorlayan konusu neydi? Enflasyon hani göstere göstere geldi. Yani e, geçen yıl Aralık ayında da Ocak ayında da bunların buraya kadar gelebileceğini üç aşağı beş yukarı e, tahmin edebiliyorduk.
Aynen öyle.
Bir de üzerine tabii Rusya-Ukrayna savaşı çıkıp petrol fiyatları, gıda fiyatlarında da gidiş olunca tabii bir yani ek, ekmek kadayıfı üzerine de kaymağı da gelmiş oldu hani enflasyon açısından.
Evet, maalesef.
Mesela bak şimdi hani enflasyon raporu var. Bu hafta biliyorsun bir de biz enflasyon rakamını da göreceğiz.
Evet, doğru.
Yani şimdi orada mesela dolar sabit.
Doğru.
Hani onu da konuşabiliriz. Hani dolar sabit olduğu halde bile bu ay ekonomistlerin beklentisi yüzde üç nokta altı. Yani geçtiğimiz yılın üzerinde bir veri göreceğiz. Rakam da seksen üçten seksen yediye, seksen altıya doğru gelecek. Dolayısıyla yani baz etkisi yüksek olmasına rağmen yine hala lehimize çalışmıyor.
Hmm.
Ama herkesin vurguladığı şey şu. Zaten kur şokundan sonra Aralık'ta bir yüzde on ikilik on üçlük rakam gördüğümüzde e, onun bir veri setinden çıktığı zaman yıllıkta pat diye bir altmışlara geliş göreceğiz zaten.
Hmm.
O da zaten senin sorduğun sorudaki enflasyon raporundaki o şeyi o bize orası geliyor.
Beklentinin altını çiziyor, doğruluyor.
Yani bu iş tamamen matematik ama herkesin tabii kafasındaki veya hissettiği gördüğü bizim yüz liraya aldığımız mal şu an yüz seksen lira olacak oldu. yüzde seksen enflasyonu ama hani senin de pek tabii bildiğin gibi o yüz seksen geri gelmeyecek. Sadece o yüz seksen bir adım daha giderken belki iki yüze gidecek. Ama maaşlarımız o derecede gitmezse veya yatırım kararlarımızı e, biraz kötü aldıysak maalesef bu maçtan mağlup ayrılacağız.
Evet. Evet, enflasyon tarafında e, ücretli çalışanlar başta olmak üzere aslına bakarsan kısa vadede değil ama orta uzun vadede kazanan olmuyor. Genelde bu maç e, hep e, bizi alt ediyor. Çünkü hatırlarsınız, bilmiyorum gençler de bizi izliyor. Onlar bizim enflasyon enflasyon canavarı dediğimiz zamanları belki hatırlamazlar ama gerçekten canavardır enflasyon. Hatta e, güzel bir örnek vardır, bazen burada da söylüyorum, böyle diş macunu gibidir diye. E, bir kere sıkarsın, onu geri koyamazsın e, içeriye.
O beklenti hikayesini çözemeyince şimdi artık yani e, fiyatlar konusunda da e, bir şey oldu. Yani şimdi mesela şuna eskiden beş lira desem bunun ben beş lira olduğunu tahmin edebilirim. Hani altı lira ödemem.
Evet.
Şimdi on lira desem diyorum, maliyeti fazla mı oldu artık bilmem ne. Yani burada tabii yatırım kararları da çok değişti.
Evet.
E, tek bir kulvara çok yükleniliyor. Yani o da Borsa İstanbul. Ee, O kulvara çok yükleniliyor. Herkesi hani klasik yatırımcı şeyinde vardır ya hani e,
Hmm.
Sepet.
Yumurtaları sepete aynıya koymayalım. Şimdi yatırımcının son dönemdeki tercihlerine baktığımız zaman hep herkesi bu uygulanan para politikası tek bir yola doğru itti. Orası da çok orası da çok bir kuyruk oldu.
Ama başka bir, evet.
Ee, ve yok yok.
<laughs> Başka da bir alternatif var mı? Yok.
Ben mesela şimdi aracı kurumda çalışan biri olarak hani bu konuyla ilgili olarak hem mutluyum hem tedirginim.
Evet.
Mutluyum çünkü insanlarda sermaye piyasasına yönelik bir eğilim arttı.
Evet.
Yine mutluyum, seçici şey yapıyorlar. Bütün mesela şimdi endeks ya da borsa rekorlar kırıyor diye konuşuyoruz ama bütün hisseler bir yönde kopmuyor ve bazı bir noktada da bazı hisse senetlerinde şunu da gözlemliyorum.
Aynen.
Özellikle birkaç tane sanayi endekse satmak için almıyorlar. Yatırım yapmak için arıyor, e, alıyorlar.
Güzel. Gerçek amacına ulaşıyor biraz borsa bu anlamda.
Ulaşıyor. Dolayısıyla aynen öyle. Dolayısıyla e, belli evet ani çöküşler olabiliyor. O noktada da işte bu kaldıraç mevzu devreye giriyor. E, eğer hani yatırım amaçlı ve kaldıraç yoksa, bekleme lüksü varsa e, bu ortamda yatırımcısını en azından e, enflasyona karşı kısmen korudu.
Evet, yani gayrimenkul e, alma imkanı yok ise, ki gayrimenkul fiyatları da inanılmaz artmış durumda.
Yüzde, yüzde iki yüz.
Hani öyle bir ölçekte değilseniz e, en iyi alternatif orası gibi görünüyor. Çünkü geçen hafta konuştuk, e, bu e, kur korumalı mevduat tarafında da ilk posta güzel getiri elde edilmişti.
Çok güzel.
E, ama ikinci e, seriye baktığımızda iki, <laughs> öyle mi diyorsun?
İki de tamam. Bak iki de tamam. Bak iki de tamam. Çünkü bak şöyle düşünelim. Hani şöyle şöyle düşün. Ocak, Mart, Mart, e, Haziran ve Haziran'dan sonrası. Şimdi bak ilk dönemde yüzde yirmi beş dediğin gibi yani kur korumalı mevduatı yapan, yapmayan, duyan, duymayan, dolar alacak, almayacak.
Evet.
Yani e, benim yakın çevremde de mesela dolarla hiç işi yok ama T L faizin bu kadar düştüğü ortamda mecburen kur korumalı mevduat yaptılar ve ilk çeyrek yüzde yirmi beşlik bir getiri oldu. Yine Mart'tan Nisan yine yüzde yirmilik bir getiri oldu ama son sözünde çok son derece haklısın. Tırnak içinde hem politika faizi aşağı geliyor. Çünkü onun biliyorsun matematiğini hem politika faizi artı üç.
Evet.
Şimdi yok orada bir hani on bir artı üç on dört.
Aynen.
Oradaki insanlar zaten ona pek bakmıyordu. Doların getirisine odaklanmışlardı. E son üç aylık yüzde üç nokta seksen. Sırf şimdi sen bu ay aylık enflasyonu üç nokta altı göreceksin.
Evet.
Dolayısıyla Borsa İstanbul'a gelmelerinin nedenlerinden bir tanesi gayrimenkul zaten söyledin.
Hı hı.
Döviz çok bir e, şey yapmadı. E, nasıl diyelim yatırımcısını enflasyona karşı son çeyrekte korumadı.
Yani sabit kalan bir dolar T L'den bahsediyoruz zaten.
Ay, e, eskiden alışkanlıklardan kalma yatırımcılar fazlaca kriptoya heveslenmişlerdi.
<laughs> Hmm.
Şimdi geçen Aralık'la bu dönem arasındaki büyük farklılıklardan bir tanesi oradaki canlılığın da artık yavaş yavaş hani sönmüş olması, hatta kay- ciddi kayıpların olmuş olması. Çünkü ev, geçen sene Aralık'ta elli beş altmış bin dolar olan işte Bitcoin geldi şimdi on sekiz bin, on dokuz bin.
Hı hı.
Hani o neredeyse o da dolar T L gibi yataya bağladı. O da çok fazla bir e, alım satım fırsatı yatırımcılarına vermiyor da.
Aynen. Yatırım fonları tarafı da benzer aslında. Hani oralar bir ara çok güzel getiriler sağlanıyordu.
Hı.
Ee, hani yine T L e, karşısında ama şu anda orada da çok fazla bir hareketlilik yok. Yani belli başlı fonları bir kenara bırakacak olursak, değil mi?
Doğru. Hani oradaki konu Birazcık daha artık yatırımcılar seçici. Mesela sosyal medyada bilmiyorum benim takip ettiğim hesaplar mı? Benim mesela onlar da çok mutlu ediyor.
Hı.
Yani o hisse senedinin fonu, işte hisse senedini yöneten fonu kimmiş? Stratejisi neymiş? Toplantı yaptığında kaç kişi katılmış?
Bence senin takip ettiğin hesaplar takip ediyordur hayatım onları.
Bilmiyorum ama <laughs> bilmiyorum o da benim
<laughs> O kadar sofistike bir yatırımcı kitlesine sahip olduğumuzu düşünmüyorum açıkçası ama.
yani birkaç tane yani yatırımcı tarafında baktığımda, çünkü gerçekten hani bir de şunu da kabul etmek lazım. Daha fa- hani daha fazla risk alarak enflasyonu e, yenmeye çalışmak, ben şunu görüyorum o noktada, bir insanların çok fazla zamanını alıyor.
Evet.
Yani e, onu yaptığın zaman işte sen burada bunu yapıyorsun. Mesela aklın içeride pozisyonlarına veya bir dişçi açısından düşünelim ya da farklı bir noktada.
Aynen. Evet. Evet.
Şimdi öyle bir stresin önce bir zamanını alıyor. Sonra yavaş yavaş işte yaptı, hepimiz insanız, hata yapabiliyoruz ve hatamızdan da kolay kolay vazgeçmiyoruz.
Aynen öyle.
Üzerinde birazcık daha duruyoruz. Sonra paranı almaya başlıyor. Sonra da sağlığını almaya başlıyor.
Aynen öyle.
Dolayısıyla hani e, bu noktada işte eğer ücretliyseniz alabileceğiniz zam miktarı, yapabileceğiniz yatırım miktarı, bir de bazı şeyler biliyorsun içten birikiyor.
Hı hı.
Maalesef burası böyle bir dönem. Yani bu dönem hepimize hani e, yaptığımız harcamaları ya da üzerimize giydiğimiz kılık kıyafet ya da yediğimiz dışarıdaki yemek e, falan şu bu derken hani e, bazı şeyleri de oradan kısıp arttırıp hani bu enflasyonun üzerine bir yere gitmek mesele.
Evet. Hı hı.
Yoksa ekstra e, sıkıntı, e, kaldıraç ekstra sıkıntı getiriyor.
Aynen. Kesinlikle öyle. Zaten pek çokları için mümkün de olmuyor. Ama e, bizde özellikle son dönemdeki politikaları izlediğimizde, hani ekonomi, maliye politikalarından, para politikalarından da bahsediyorum. E, belki para politikaları tarafından hani çok böyle bize kılavuz olan bir şey görmüyoruz ama hani genel yaklaşım, hükümetin yaklaşımı da aslında daha önce de kullanılmayan, e, global konjonktür içinde yeni olan bir takım enstrümanları önümüze koymalı. Mesela koymaları. Mesela kur korumalı mevduat öyleydi.
Hı hı.
Yani biz herhangi biri bunu tahmin edemezdi bizim böyle bir şey alacağımızı ve iki dönem fena değil. Çekirge bir iki sıçradı. Yani idare etti insanları.
Ama şimdi kur,
Şimdi acaba şapkadan yeni şeyler çıkar mı? Bunu sormak istiyorum ben sana.
şimdi kur korumalı mevduatın tabii ki o dönemki performansı şeyi, yani döviz, etkin bir döviz piyasasından da çok bahseder miyiz? Ondan da çok emin değilim. Yani şimdi oradaki e, piyasa oyuncuları, e, o Merkez Bankası ile hazine arasında yapılan protokol, o protokole yap- dayanılarak yapılan işlemler, ihracatçının işte aynı zamanda ithalatçı olup ama ihracatçının o getirdiği e, dövizin yüzde kırkını Merkez Bankası'na geri satması.
Evet. Aynen.
Dolayısıyla bütün bu denklem çok değişti. Anlaması zor bir piyasa haline geldi. Ve her, bu da mesela yani aşırılıklar esasında piyasada bir sonraki stres kırılmasının da hani şey o e, şiddeti de belirliyor.
Hmm.
Şimdi mesela sen e, fazlaca reel sektörle birlikte çalışan, onlara e, Dirsekle yan yana e, yapmış. Bir KOBİ düşün, döviz kredisi var. Dönüyor bakıyor kur on sekiz altmış. Dönüyor bakıyor kur on sekiz altmış. Bunu bir risk yönetimi anlamında hedge etmeye çalışır mısın? Yani burada mesela döviz kredisi kullanma iştahını e, hani bu işle hiç ilgisi alakası olmamasına rağmen insanları bu tarafa doğru yönlendirmiş oluyorsunuz.
Aynen.
Dolayısıyla işte borsa için nasıl konuştuğum aşırılıklar hani varsa da döviz tarafında da özellikle borçlu tarafta burada nasıl olsa on sekiz altmış bir şey olmuyor ki.
Hı hı.
Happy topu aman giderse de yüzde üç beş gider. Onu da ben göğüslerim e, mantığıyla.
Hı.
O yüzden de hani bazı şeyler o e, ekonomi yüz birdeki arz talepten çıkınca e, bilemiyorsun. Yani e, zamanlaması konusunda e, gün geliyor farklı bir nedenden ötürü o kırılmayı görüyorsun ama hani zamanlaması konusunda maalesef bir şey söyleyemiyoruz.
Evet. Dünyada işte gelişen yeni teknolojiler, öne çıkan trendler filan hep uzmanlar e, ekonomi kitaplarını yeniden yazacağız diye e, konuşuyorlar biliyorsun. E, Türkiye birinci. Çünkü biz onlardan <laughs> önce yazdık yeniden ekonomi kitabını gibi görünüyor.
Evet. Evet.
Zor bir dönem. Peki bu arada e, dünyanın geri kalanında e, da ciddi bir enflasyonla mücadele e, süreci var. E, Christine Lagarde'ın e, bir küçük videosu dönüyordu. Yani bize nasıl bunu yaptı enflasyon diye böyle ağlamaklı konuşuyordu. <laughs> Hani çok kırıldık enflasyona gibisinden.
Ya düşünsene yüzde ikiye gelmek için böyle yaka bağır hani enflasyon istiyoruz diye hani <laughs>
Aynen. Japonya'da bile neredeyse enflasyon oldu yani. Öyle bir noktadayız baktığın zaman.
yani o yüzden hani yukarıya bir mesaj göndereceğin zaman ne, ne göndereceğine dikkat etmekte e, fayda var.
Kesinlikle. Sen miydin enflasyon isteyen?
<laughs> İşte bugün onların enflasyonu geldi kaç?
Al sana enflasyon diye.
yüzde on nokta yedi gelmiş. Düşün yani Avrupa.
Avrupa.
Yani on nokta üç beklenirken on nokta yedi gelmiş. Şimdi hala şimdi hala çok yani en az şimdi problemi kabul ettiğin zaman, sorunun sorun olduğunu kabul ettiğin zaman hani çözüme bir adım daha yaklaşmış oluyorsun.
Evet. Yaklaşıyoruz.
Şimdi bunu ilk bir şey mesela Powell'da geçen senenin son çeyreğinde ya geçici olacak, hallederiz, ederiz ama onlar çabuk çark ettiler.
Evet.
Onların çabuk çark etmesi tabii dolar endeksini çok çabuk yukarıya doğru böyle e, nasıl diyeyim hani e, rakipsiz bıraktı.
Evet.
Ondan sonra işte hani parite birin altına geldi.
Sıçrama yaptı yani bayağı.
Şimdi hep, hepimizin kafasında hep ne vardı?
Evet.
Euro daha pahalı. Onun arkasından dolar gelir. Sonra ne oldu? Makas terse döndüğünü gördük. Şimdi onlar geç kabul edince tabii bu sorunu faiz arttırmaya geç başlayınca da e, malum fiyat hareketleri geldi. Ee, sorun tabii ki burada şimdi oradakiler muhtemelen artık yavaş yavaş sonuna geliyor.
Hı.
Yani esasında çok da karamsar bir şey yapmaya da çok gerek yok. Çünkü e, o tünelin hani ucundaki ışık mevzu vardır ya.
Hı hı.
En azından Amerika için yavaş yavaş o tünelin ucundaki ışık, çünkü resesyon konuşulmuyor ama evet konuşuluyor. Bir girip çıkacağız. Şöyle bir bakıp çıkacaklar.
Bakıp çıkacağız diyorlar, evet.
Ondan sonra Yani kaçınılmaz bir şey olacak ama hani onun süresi, şimdi on yıllık faiz zaten yüzde dört nokta ona geldi. Paranın maliyeti zaten bu hafta da yetmiş beş. Onu da biliyoruz.
Hı hı.
Hani burada ekstra bilmediğimiz bir şok neydi? Mesela petrol fiyatları yüz yirmi dolarlarda dolanmış olsaydı birazcık daha korkalım der ama şimdi onlar da doksan üç doksan beş dolarda. Yani dünyayı geçen sene seksen dolarda yakarken üzerine bir on dolar koymuş oldular ki hani Ukrayna savaşa rağmen.
Savaşa rağmen.
Dolayısıyla onlar da artık yavaş yavaş hani o e, roller coaster dediğimiz o şeyin böyle yavaş yavaş tepesine geldiler. E, faiz artışlarını yaptılar. Bundan sonra izlemeye geçecekler.
Hı.
E, o noktada da zaten yok canım.
Bugün bir e, lafını kestim. Goldman Sachs'ın mıydı? Morgan Stanley mi?
Goldman'dır. Bu doğru.
Goldman'dır galiba. Goldman'dı. E, bir ay daha böyle beklenenden ileri gidebilir bu faiz artışları diyorlar ama çok büyük bir fark yaratacağını zannetmiyorum.
E, bo, yani borsa hisseler için düşünecek olursak ya bu kadar hani şöyle düş, ben onu Barış'a da yaptım aynı espriyi küresel piyasa.
Ne dersin? Hı.
Şimdi mesela normalde Fed'in yirmi beş baz puan faiz arttıracağı bir ortamda aman Fed faiz arttırıyor bilmem ortalık yangın yerine hepimiz hop oturup hop kalk. Ya şimdi bir yetmiş beş gel, bu kaçın?
Şimdi yetmiş beş.
Bu dördüncü yetmiş beş mi ne olacak galiba? Hani diyorum o zaman zaman hani diğerine bomba diyordum, buna bozuka diyorum.
Aynen. <laughs>
Bunlara ne diyeceksin şimdi dedim yani.
Evet.
O yüzden de piyasada bunu bir miktar hani şey yaptı, fiyatlamış durumda.
Fiyatlamış durumda. Fiyatlamış durumda. Tabii yani olağanüstü başka dinamikler devreye girmezse, yani hala biz şu anda bir sanki yumuşama varmış gibi tırnak içinde görünüyor. Hani bir diplomasiyle çözelim bu işi demeye başladı işte Amerika, Avrupa, e, Putin'e. Ama Putin bu arada tahıl koridoru ile ilgili e, stresli. Bana e, bayağı satranç ya, satrançtan bile değil yani, orada bile hani birkaç hamle sonrasına dair bir fikrin olur yani, iyi bir satranç oyuncusuysan sonuçta strateji oyunudur ve e, görebilirsin tahtanın üzerindeki aksiyonlardan.
Bayağı satranç değil mi? Hı hı.
Burada bir şey de göremiyoruz biz. Dolayısıyla o olağanüstü halleri bir kenara bırakacak olursak aslında e, bu son dönemde yaşadığımız e, sürecin e, ufak ufak e, kabul edildiği ve artık e, bunu düzeltmek noktasında da e, epeyce bir yolun e, sonuna doğru gelindiğini görüyoruz. Yani dünyada sanki işler e, yoluna girecekmiş gibi duruyor. Öyle anladım senin söylediğinden. Ne dersin?
Be, be, evet, sona doğru geldiğimizi düşünüyorum ama şunu da söylemek lazım. Artık e, çok şey değişiyor. E, özellikle e, bu finansal krizden sonra yönetilen fonlara baktığımızda ya da yatırımcıların tercihine baktığımızda daha çok e, eski usul alım satım yapan işte o dealer brokerlıklardan ziyade birazcık daha hızın önemli olduğu, matematiğin önemli, rakamların olduğu algoritmalar, yapay zekaya gelmiş durumda.
Hmm, evet.
Dolayısıyla hani bu her alanda var bu yapay zeka. Bizim işlerde de çok fazla var.
İşte bu kodlama dediğimiz şey veya işte hızlı emir, pozisyonun üzerinde çok fazla durmama. O yüzden de bence piyasalarda bazen şunu görüyorsun, işte bir açıklama geliyor. Normalde eski kafayla düşündüğümüz zaman ya da matematikte bize ya da ekonomide öğretilen e, kitabı açıp bu, bu neydi?
Hı hı.
Bu. Bunun sonucu bu olur. Dönüyorsun bakıyorsun ama öyle bir sonuçla karşılaşmıyorsun. İşte Fed'in faiz arttırdığı gün bir bakıyorsun borsada yüzde üçlük, yüzde dörtlük yükselişler gelmiş mesela.
Hı hı. Evet.
Şimdi burada da artık bazı noktada fiyat hareketlerini şey nedenini sorgulamadan bir akım, bir flow oraya doğru geldiğinde onu abartıyor. O yüzden de bence şu son bir iki seneden beri yükselişler de hani bir noktada köpük olabilecek aşırı iyimserliği beraberinde getiriyor.
Hı hı.
Düşüşler de.
Hı hı.
Bazen de diyorsun ki ya bunu bu kadar düşürecek bir şey yok ortada. Niye bu bu kadar geriliyor dediğin zaman da işte dönüyorsun yine o algoritmalarda cevap arıyorsun ki borsa...
O suçu hep algoritmalara atmak kolay ya baktığın zaman.
Çünkü ya çünkü biraz öyle ama fiyat hareketinin peşinden gittiği için ve güç onların elinde olduğu için bir anda doğru söyleyen oymuş gibi geliyor.
Hı.
İşte hani, hani yine işte sosyal medyada şeye bakacak o zaman.
Evet.
Şimdi bazen mesela düşüşlerde algoritmalarıyla meşhur olan aracı kurumumuz mesela büyük işlemler yaptığı zaman pataküte pataküte onun hani böyle şey olduğunu, ama yükselişlerde de gelip tam tersi aldığında da bu sefer hani katılımcı sayısı az olunca da bu sefer hiç de onu alıp bir yere koymazlar mesela.
Hı hı. Doğru, doğru.
O yüzden de hani şu anda güç o algoritmalarla yönetilen fonların elinde. Bu onların doğru ya da zaten piyasada özellikle bir akademisyen ya da tezini savunan biri değilsen piyasada biz yaptığımız işlemlerde haklı çıkmak için değil, para kazanmak bu için bunu yapılıyor.
Aynen, aynen.
Ya bu işin sonunda ya para kazanıyorsun ya para kaybediyorsun.
Evet.
O, hani bir akademisyen olsam yani ya da farklı bir kimliğim olsa e, haklı çıkayım ya da yani o benim ana kaygım olur.
Hı hı.
Ama piyasada işlemler e, para kazanmak ya da kaybetmek için yapılıyor.
Hı hı. Evet, orada da aslında trendler ön plana çıkıyor e, ve onu da belirleyen şu anda algoritmalar haline gelmiş durumda.
Bence.
E, belki zaman içerisinde biraz daha yumuşama, daha dengeli bir sürece girilebilir. Yani e, sonuçta bugün belki herkeste kuvvetli algoritmalar yok. Hani dünyada finansal piyasalarda var. İşte bizde içeride de ufak ufak başlandı. Ama bir süre sonra onlar da dengeli bir e, hale gelecekler. Ama bence buradan çıkarılacak en önemli not özellikle bizim işte küçük yatırımcı dediğimiz bireysel yatırımcı kesiminde ki dediğin gibi biraz o tarafa doğru yönlendirdi içinde bulunduğumuz durum e, yatırımcıyı. Hani herkes bir borsaya tekrar e, bir bakıp e, dolanayım dedi.
Düşünsene bak, yıllık faizin yüzde on iki olduğu yerde bir hisse senedi bir gün tavan yaparsa bir günde yüzde on para kazanıyorsun.
Evet ama bunu böyle söyleme yani. Çünkü aksi de olabiliyor.
Hayır bu matematik, hayır matematik yani matematik böyle.
<laughs>
Aynen öyle bak, çok güzel bir yere parmak bastın.
Evet.
Yani bir şey mesela yüz lirayı elli liraya indirdiğin zaman yüzde elli para kaybetmiş oluyorsun ama elliyi tekrar yüze götürmek için yüzde yüz para kazanman lazım.
Aynen öyle. Yani kaybetmek daha kolay e, kazanmaktan. Bunu hiç unutmayın. Öyle yatırım yapın ama diyeceğim o ki
Ben ama buradaki iştah kabartan kısım o.
evet, şüphesiz.
Yani yani buraya hiç kimse para kaybetmek için gelmiyor veya farklı bir şekilde gelmiyor. Elbette yapılan işlemlerden dolayı e, para kazanmak için geliyorlar ama iştahı kabartan şey bu.
Evet.
E, Ya da işte bakıyor işte bugün de mesela diyelim X hisse senedi yüzde on yükselmiş. Diyor ki ya diyor işte bu bir yıllık faiz diyor. Ben bunu bir günde alabiliyordum. Al, alabilme olasılığını sevdim <laughs> diye e, yaklaşabiliriz konuya.
Evet. <laughs> Güzel. Peki son bir soru. Ee, emtiadan hiç bahsedilmiyor artık. Emtia silindi mi yani, ne oldu?
Emtia şimdi tabii ki bu e, böyle kırılacak olsak hani eğer kıymetli madenler üzerinden gidiyorsak altın hani e, yine iyi tutundu. Yani bu kadar faizin arttığı şeye rağmen ya da enflasyondan vallahi enflasyondan koruduğu falan da yok yani dolar yani
Evet, evet. Evet, korumadı ama e, ya dolar yüzünden o biraz hani bizim ya ama ons fiyatına baktığın zaman da yani gerçi orada da iki bin beş yüzleri bilmem neleri hayal edenler vardı.
evet aynen öyle yoksa bin
bin altı yüzleri mi geriledi şimdi?
bin altı yüz kırk o civarda doğru.
Öyle bir şey, öyle bir şey oldu. O yüzden pek adından bahsetmiyoruz galiba.
Evet, orada hani gümüş desem bu sefer hani küresel büyüme senaryosu yazmadığın yerde gümüşe kimse dönüp bakmıyor. Mutlu eden biraz şey oldu. Yatırımcısının tabii kendi anlamımızda ekmeği daha pahalı yediğimiz için ya da diğerlerini aldığımız için e, üzgünüz ama hani tarım emtia fonları da mesela son dönemde portföy şirketleri artık mesela ben ilk işe başladığımda A tipi fon, sen de hatırlarsın, A tipi fon vardı, B tipi fon vardı.
Hı. Evet.
B tipi e, şöyle derdim, B tipinde işte tahvil bono var, A tipinde de hisse var.
Maalesef. <laughs> Evet.
Şimdi ama portföy yönetim şirketleri o kadar genişledi ki ve e, müşteri kitleleri tematik fonlarla gelebiliyorlar.
Çok çeşitli fonlar var.
İşte zaman zaman işte teknoloji fonu e, ön plana çıktığı zaman işte onu ön plana çıkaran, işte zaman zaman tarım tarafı ön plana çıktığı zaman tematik fonlarda ve bir başka konuda mesela hani yine yatırımcıyı yönlendirmek gerekirse mesela ben sadece e, X yatırımla çalışıyorum.
Teknoloji.
X portföyde artık öyle bir şey de yok biliyorsun.
Hı.
Tefas üzerinden ve hat çok kolay be.
Evet. Gerçi kolay bir şey değil o. Hepiniz Tefas Tefas diyorsunuz da değil.
Vallahi çok kolay. Açıp yani internet sitesine girip yani çalıştığım bankanın internet sitesine girdiğinde Tefas'tan ilgili fonun üç üç tane harfi oluyor onların A, B, C diye girince çıkıyor.
Tamam, deneyin. Kolay mı zor mu söyleyin bize. Ona göre Cumhur'a soracağım yani.
Bak hatta ve hatta bir nokta daha söyleyeyim. Şimdi eskiden Tefas vardı ya. Bir de bunun BEFAS'ı çıktı.
O ne yapıyor?
O ne yapıyor söyleyeyim. Şimdi normalde hani bireysel emeklilik sisteminde yine bir kurumla çalışıyorsan o kurumun yönettiği fonlardan alabiliyordun.
Hı.
Şimdi bunun bir de BEFA'sı çıktı.
Evet.
Diyelim ki X bir baş kurum, başka kurumun e, daha iyi yönetildiğine inanıyorsan o şeyi yine bireysel emeklilik sisteminde de çalıştığın kurumun haricinde farklı kurumların e, fonlarına yatırım yapabiliyorsun.
Başka kurumdan da alabiliyorum. Hı hı.
E, bu da rekabeti beraberinde getiriyor. Çünkü işimiz performans.
Evet. O zaman daha iyi yönetilen, daha iyi getiri e, sunan e, fonlardan bahsediyoruz.
Ha. Sen
O piyasanın da aslında derinleşmesine imkan veriyor.
tabii ki.
Her işte bir hayır var yani.
Çünkü yani şöyle düşün hani ben kendi kurum içinde sekiz yüz tane şubem var, ağım geniş deyip portföy yöneticisi olarak yan gelip şey yapmak yerine ya bak bu arkadaşlar Tefas'la ciddi anlamda sorgulanıyor.
Evet.
Bunlar da böyle sıralanıyor. Öyle şey de çıkıyor ortaya.
Hı hı. Evet, kim başarılı kim değil çıkıyor ve senin ne kadar geniş bir ağ olması çok da fazla bir şey ifade etmiyor.
Kim
Bu arada iyi hatırlattın. Aslında bireysel emeklilik e, sisteminde e, Yer alanlar ki bu devlet katkısıyla birlikte pek çok arttı e, bu da. E, bilmiyorum hala oraya yatırım yapanlar e, ya da daha doğrusu oradaki yatırımlarını takip edenler varsa onlara da bir göz atma zamanı gelmiş. Yani oradaki seçimleri de iyice özellikle bu dönemde bakmadıysanız e, bakınız diyelim, değil mi?
Tabii ki. Mesela Tefas'ın şeyi var, e, mobil uygulaması var. Hangi kategoride hangi fona bakmak istiyorsan getirileri neyse pat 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 hepsini döküyor ve hani şey olarak da son bir ayda ne yapmış, üç ayda ne yapmış, altı ayda ne kadar yatırımcı içinde var, ne kadar portföy büyüklüğü var gibi şeylerle biraz ara, yani birazcık fazla bu işlere araştırmak gerek.
Evet. Vakit, vakit ayır diyorsun. Tamam, sen hazır buraya gelmişken ben yayını bitiriyorum şimdi.
Peki.
Biz içeride bir Tefas çalışalım seninle.
<laughs> Anlaştık, tamam.
Sonra ben size anlatırım. Çok teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Cumhur, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Hande.
Deniz Yatırım Genel Müdür Yardımcısı sevgili Cumhur Örnek'le birlikteydik. Gelecek hafta yine hem Radyo Gedik'te hem İstanbul Gedik Üniversitesi'nin YouTube kanalında buluşmak üzere. Hoşçakalın.